Aziz milletim, özgürlük ve bağımsızlık azmimizin nişanesi olan 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum. Büyük zorluklar içinde verdiğimiz istiklal mücadelemiz 30 Ağustos'ta mutlak zaferle taşlandı. Bugün bizler de demokrasimizi, cumhuriyetimizi ve halkın iradesini korumak için büyük bir mücadele veriyoruz. Bu yıl meydanlarda yan yana olamasak da kalplerimiz bir. Dijital olarak oluşturulmuş suretim aracılığıyla özgürlük, demokrasi ve umudu dile getirmeye devam ediyor. Milletimiz geçmişten bugüne birlik ve beraberlik içinde olduğunda iradesine azimle sahip çıktı. Bunu bilmek bana güç veriyor. Her zorluğu aşarak geleceğimizi, cumhuriyetimizi, irademizi ilelebet koruyacağımıza inancım tamdır. Bu büyük zaferin mimarı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, Aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi sonsuz minnet ve rahmetle anıyor. Zafer zafer benimdir diyebilenindir. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.